Her çektiğimiz acı ve zorluk bizim günahlarımızın affedilmesine sebep oluyor. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine sonu cennet oluncaya kadar müminin başından belaların eksik olmayacağından bahsediyor. Yani ahirete kalırsa çok kötü. Bu dünyada tövbeyle ya da bu çektiğimiz sıkıntılarla Allah-u Teala günahlarımızı da affediyor. Yani tamamen affolunduysa bu sefer ne yapıyor? Üstüne sevaplar da veriyor. Herkese merhaba. Hepinizin canı cennete yeni bir programda, yeni bir hadisi şerifle karşı karşıyayız. Beni etkileyen, düşündüren hadislerden bir tanesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mümini anlatırken, müminin özelliğini, sıfatını anlatırken bir hadisi şeriflerinde aceben li emril mümin. Müminin işine şaşılır. Gerçekten bu müminin işi çok acayiptir. Devamında diyor ki Efendimiz inne emrahu kullahu lehu hayrun. Onun her işi ona hayır getirir. Yani ne yaparsa yapsın, başına ne gelirse gelsin, başına gelen her durumda, her işte mutlaka mümin kazanır. Bu onun için hayır olur, hayır getirir. Yani mümin öyle bir insandır ki olaylar, sorunlar, sıkıntılar, neşe, mutluluk fark etmez. Ne yaşarsa yaşasın, yaşadığı şeyler ona hep hayır getirir. Efendimiz böyle buyuruyor ve devamında diyor ki bu sadece mümine özel bir şeydir. وَلَيْسَ ذَٰلِكَ لِأَحَدٍ اِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. Bu müminin dışında hiçbir insanda yoktur aslında. Yani mümine özgü bir özelliktir bu. Nedir o özellik? Devamında açıklıyor Allah Resulü. İn esabethu sarra'u. Şayet ona bir iyilik, bir mutluluk, onu sevindirecek bir şey isabet ederse, başına böyle bir şey gelirse, bir iyilik gelirse şekera, şükreder. Fekâne hayren leh. Bu onun için hayır olur, iyiliğe dönüşür. Ve in esabetu darra'u, eğer ona bir sıkıntı, bir zarar, bir darlık, bir zorluk başına gelirse sabera, sabreder, dayanır, direnir, pes etmez, geri adım atmaz. Ve kâne hayrelleh, bu da onun için hayır olur. Yani müminin başına iyilik de gelse, zarar da gelse, sıkıntılar da gelse mümin ona göre davranır ve bu başına gelen şeyi kâra dönüştürür. Yani mümin başına gelenleri kesinlikle kâra dönüştüren, kazanca dönüştüren, sevaba dönüştüren, ahireti kazanmaya dönük bir avantaja dönüştüren özelliği vardır. Bu anlamda mümin başına gelen şeyleri dönüştürerek, filtreleyerek bir anlamda olması gerektiği gibi ortaya koyan kimsedir. Biz bu metaneti deprem bölgesindeki kardeşlerimizde de çokça gördük. Yani insanlarımız var, işte eşini kaybetmiş, çocuklarını kaybetmiş, pek çok sayısız yakınını kaybetmiş. Ama buna rağmen dillerinden isyanın dökülmediğini, Allah'tan geldiğini, sabretmeleri gerektiğini gündeme getiriyorlar, dile getiriyorlar. Hatta beni etkileyen bir sahne vardı. İşte her şeyini kaybetmiş bir amcamız, ağladım ağladım baktım diyor, bir sonuç yok. Bir yerden başlamak da lazım, yaşamak da lazım.
Çorba dağıtıyor. Oradaki işte muhtaç insanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Kendi acısı var, kendi kayıpları var ama buna rağmen diğer kayıp sahibi kardeşlerine de koşturmaya çalışan dirayetli müminler var. Gerçekten bu insanları ayakta karşılamak gerekiyor. Ben çok büyük saygı duyuyorum. İşte bu müminlere özel bir şeydir. Kaybolmuyor mümin, yok olmuyor mümin. Başına ne gelirse gelsin ona göre davranmasını biliyor. Mesela nimet gelmişse şükrediyor. Şükür nedir? Nankörlük etmiyor, Allah'a teşekkür ediyor. O nimetin gereği neyse ona göre davranıyor. Sıkıntı ve musibet geldiği zaman da sabrediyor, direniyor, geri adım atmıyor, pes etmiyor ve Müslümanca bir tavır ortaya koyuyor. Büyük acılar da yaşasa, büyük sevinçler de yaşasa Müslüman onu kendi anlayışına göre hayatına uyarlayabiliyor diyebiliriz. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahu Teala'nın en çok sevdiği kullarına belalar verdiğini ifade ediyor. Mesela en çok belaya uğrayanlar yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiğine göre peygamberler sonra sırasıyla Allah'a en yakın olanlardır. Ve yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde Allahu Teala kimin bir yakınını, bir sevdiğini alırsa dünyada, canını alırsa, eğer sabrederse bunun karşılığında ona cennet vereceğini söylüyor. Elbette kaybettiğimiz insanlar inandıkları için cennete gidiyorlar. Biz buna inanıyoruz. Güzel bir yere gidiyorlar. Allah onları cennetle inşallah ödüllendirecek. Geride kalanlar için hayat çok daha zor. Hani gidene mi zor, kalana mı zor? Giden dünyanın sıkıntısından kurtuldu, belki cenneti kazandı ama kalan için, işte kalan insan orada asıl sabretmesi gereken, zorluğu yaşayan onlar. O insanlar da eğer kalan insanlar da sabrederlerse, direnirlerse Allahu Teala bunun karşılığında ona cennet vereceğini söylüyor. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine bildiriyor. Allah kimin iki tane gözünü alırsa, sabrederse bunun karşılığında cennet vereceğini söylüyor. İnsan yaşadığı felaket sonunda herhangi bir organ kaybı yaşamışsa da eğer sabrederse, ki bunun getireceği birçok sıkıntı var, dayanırsa, direnirse, inancından taviz vermezse, Müslümanca hayatından taviz vermezse sonunda cenneti vereceğini söylüyor.
Hocam organ dediğiniz uzuv değil mi? Hani mesela bir böbrek, tabii.
Tabii gözü, kulağı, eli, kolu, yani bu tür sıkıntılar ama özellikle göz çok daha ağır bir sınav olduğu için Allah Resulü özellikle bundan bahsediyor Hamza. Onun dışında yine Allah Resulü'nün hadis-i şeriflerinden öğrendiğimize göre müminin başına gelen her türlü sıkıntının onun günahlarını döktüğünü, affına sebep olduğunu Efendimiz anlatıyor. Hatta diken batmasına varıncaya kadar diyor.
Tabii sabredersin.
Tabi sabrederse, yani isyan etmezse diken batmasına varıncaya kadar, hatta gam, keder, üzüntü başımıza ne geliyorsa her çektiğimiz acı ve zorluk bizim günahlarımızın affedilmesine sebep oluyor. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine sonu cennet oluncaya kadar müminin başından belaların eksik olmayacağından bahsediyor. Yani ahirete kalırsa çok kötü. Bu dünyada tövbeyle ya da bu çektiğimiz sıkıntılarla Allah-u Teala günahlarımızı da affediyor. Yani tamamen affolunduysa bu sefer ne yapıyor? Üstüne sevaplar da veriyor.
Hocam şimdi ayağımı, serçe parmağımı ben kapıya sıkıştırdım. Canım yandı, bağırdım, küfür ettim misal veriyorum
İşte kaybettin. Şu da var. Şimdi sen parmağımı sıkıştırdım, acı çektim diyorsun ya, o andaki çektiğin acıya karşı mesela bu depremi biz yaşadık. Ben o depremden bir türlü çıkamıyorum. Bazı gereksiz nasihatler yapan Müslümanlar oluyor. Ne bileyim işte bunun bir Allah'ın bir cezası olduğunu söyleyenlerden tutun da yani böyle nasihat etmeye çalışan tipler oluyor. Babam vefat ettiği zaman insanlar taziyeye geliyorlardı. Öyle insanlarla karşılaşıyorsun ki Hamzacığım, yani adam bir saat vaaz ediyor sana. Ya biz inanan insanlarız, zaten ölümü biliyoruz, ahireti biliyoruz. Ama gelip adam bir sürü nasihat ediyor. Ancak bir tane delikanlının bir sözü vardı. Hocam dedi, bu acıyı siz yaşadınız. Ne desem boş, sadece üzgün olduğumu bilin. Babanıza Allah rahmet etsin, başınız sağ olsun. Bu çok daha iyi. Yani aslında acı çeken insanı sadece anladığımızı hissettirsek ya da bir iki cümleyle söylesek yeterli olur. Böyle gereksiz vaazlar, uzun uzun konuşmalar, nasihatler, yani o anda yani çok uygun düşmüyor. Yani şık olmuyor böyle şeyler. Acı çekenin de acısını anlamak lazım, fark etmek lazım. O anda bir dinginlik belki önemli. Bir sarılmak, bir kucaklamak, sadece anladığını hissettirmek bile karşıya yardım olabilir. Ama bu acı çekenler için tabii bunlar müjdedir. İnanan insana anlamlı bunlar. İnanmıyorsan yani peygamber şöyle demiş, Allahü Teala böyle demiş, hiç de bir önemi yok. Ama mesela ayağına diken battı Hamzacığım. Allah diyor ki düşün kulumun günahlarından. Taşa çarptın, acıdı, düşün kulumun günahlarından. Biraz canın sıkıldı, bir şey oldu, moralin bozuldu. O anda üzüntü yaşadın, düşün kulumun günahlarından. Rabbimiz sürekli böyle yaşadığımız sıkıntıları günahlarımıza kefaret vesilesi kılıyor. Bitmişse hala acı çekiyorsak da bunu sevaba dönüştürüyor elbette. İşte mümin kimse için, inanan insan için böyle hayret edilecek bir durum var. Yani mümin ne yaşarsa yaşasın, başına ne gelirse gelsin, onu bir şekilde inanan insanlar avantaja dönüştürebiliyor. Ve bu acılar müminleri daha olgun, daha yüce hale getirebiliyor. İbn-i Kayyım el-Cevziye'nin bir tanımı var. Hani böyle Kur'an'da ya da hadiste de imtihan vesilesi olarak kullanılan kavram var. Bu kavramı tanımlarken de bu örneği veriyorlar. Mesela altını saf hale getirmek için sıcaklık veriyorsun Hamzacığım. Eriyor iyice. O yoğun sıcaklıkla birlikte eridiği altın posası, yani altın olmayıp da altına karışmış olan bir takım karışımlar altın yüzüne çıkar diyor İbn-i Kayyım. Onu da diyor alıverirsin. Böylece saf hale gelir. Yani insan kaliteliyse, ki kalite imanla ilgili bir şey, güçlü de bir imanı varsa yaşadığı sıkıntılar onu daha kaliteli hale getirebiliyor. Ama odun kömür gibiyse yanıp kül olup da gidebiliyor. Ve bu arada tabii hemen hatırlayalım. Bakara suresinin son kısmında da biz Rabbimizden istiyoruz, değil mi? Ya da Allah hiç kimseye çekemeyeceği yükü yüklemez diyor ya Rabbimiz. O ayetleri de hatırlayalım ve bu ayetle birlikte şöyle dua edelim. Allah hiçbirimize çekemeyeceğimiz yükü yüklemez ama yine de yüklemesin. Allahü Teala ülkemizi, insanımızı, milletimizi korusun. Müslümanları, insanlığı korusun. Allah ellerimizi bırakmasın. Hepinizin canı cennete.